Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım beyler ve yeni bir oyunla da karşınızdayım. Dirt 5. Bugün Dirt 5 oynayacağız abi. Bir göz atacağız bakalım nasıl bir oyunmuş. Güzel oyun mu? Kötü oyun mu? İyi tarafları neler, kötü tarafları neler, kötü tarafları var mı? Belki de yoktur, bilmiyorum. Bunlara bakacağız beyler. Bir deneyeceğiz bakalım oyunu. Güzel oyun mu, kötü oyun mu? Ben şahsen beyler oyun oynamadım ama sesleri ayarlamak için girdiğimde hani gördüm, şey geçtim. Her araba oyununda olduğu gibi bunda da bir tane şey vardı, tutorial vardı. Onu geçtim. Oradan gördüğüm kadarıyla oyun güzel. Benim hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti hatta. Onu söyleyebilirim ama herkesin hoşuna gidecek diye bir şey yok. Hatta orada tutorial'da size bu Şkoda'yı veriyor. Şkoda Fabia R5. Onunla yarıştım. Güzeldi. Güzel makinede. Oyun da güzel. Hoşuma gitti. Daha video başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum beyler. Şunu bir hani bildirmek istiyorum sizlere. Bu videoda göreceğiniz grafik ayarları bende şu an düşük ile orta arası, yani low ile medium arası grafikler. Oyun beyler gerçekten yeni nesil. Bayağı yeni nesil bir oyun ve çok fazla sistem gerektiriyor. Bu şeyle alakası yok. Optimizasyon sıkıntısı var oyunda, hani onunla alakası yok gibi. Çünkü grafikler de çok güzel. Sadece hani çok fazla, hani grafikler çok güzel olduğu için çok fazla sistem gerektiriyor. Şöyle söyleyeyim, GTX 1050 veya 1050 Ti varsa sizde bu oyuna hiç heveslenmeyin bile. Çünkü oynamayacaksınız. Yani çok zor. Belki her şeyin düşe çektiğinde böyle hani 30-40 FPS belki verir, bilmiyorum. Ama kabul edilebilir 60 FPS'lerde oynayamayacaksınız 1050 ve 1050 Ti'larla. Ondan aşağısı zaten mümkün değil. Minimum hani orta o işte düşük ayarlar ve orta ayarlar arası hani minimum oynayabileceğim 60 1080p'de. Sadece mesela 1080p'de konuşuyoruz şu an. Minimum oynayabileceğim kartlar ne diye sorursanız beyler, 6 GB GTX 1060, GTX 970 ve GTX 780, 780 Ti beyler minimum kartlar bunlar gibi gözüküyor. Bir de onların AMD ejderleri tabi. Böyle hani 1080p'de beyler, bak 2K 4K hiç konuşmayacağım. 1080p'de oyunu yüksek ayarlarda oynamak için 2060 kurtarıyor ucucuna. 1080p'de oyunu Ultra'da oynamak için 2060 kurtarmıyor. 2060'da Ultra'da oynayamıyorsunuz. 1080p'de Ultra'da oynamak istiyorsanız 2070 gerekiyor beyler. Bunlar sadece 1080p 2K'da değil, 1440p değil. 1080p'de Ultra isterseniz 2070, yüksek isterseniz de 2060 yetiyor. Düşük ve orta ayarlar arası bir ayarlarda oynayacağız şu an bu videoda ve ona rağmen grafikler kötü değil. Ona rağmen grafikler bayağı güzel abi. Şimdi göreceksiniz zaten. Hemen o zaman çok başta uzatmadan beyler videoya başlayalım. Kariyer var. En önemli şey zaten kariyer modu. Online modu var. Arcade modu var. Burada işte yani kendi kafanıza göre takılabiliyorsunuz ve time trial'da yani zamanla yarıştığınız bir şey var. Burada zamanla yarışıyorsunuz beyler ve yaptığınız zaman şeye gidiyor. Dünyadaki diğer oyuncularla kıyaslanılıyor beyler. Orada yaptığınız süreler. Burada Playgrounds var. Bu Playgrounds'u böyle göstermeyeceğim çünkü şu an oyun daha çıkmadığı için. Oyun bu arada arkadaşlar 6 Kasım'da çıkacak. Ben şu an 4 Kasım'da çekiyorum videoyu ve yarın 5 Kasım'da paylaşacağım. Oyun çıkmasına da 2 gün var. O yüzden bu oyunun şu an gördüğünüz sürümü full sürüm değil. Oyun çıktığında beyler, yani 6 Kasım'da 2 gün sonra. Daha doğrusu ben yarın yükleyeceğim. Size göre bir gün sonra oluyor. Oyunun menüsünde hafif değişiklikler olabilir. Oyunun oynanışında hafif ufak değişiklikler olabilir. Bilmiyorum.
Şu an tam versiyon değil ve şu anki versiyonda bizde hatalar var tabii ki de. Ve Playgrounds moduna girince bir sıkıntılar, hatalar oluyor bende. O yüzden girmeyeceğim oraya, göstermeyeceğim. Sadece anlatacağım. Playgrounds abi burada ne yapıyorsunuz beyler? Kendi kafanıza göre parkurlar yapabiliyorsunuz ve o parkurlarda yarışabiliyorsunuz ve o parkurları diğer oyuncularla yaptığınız parkurları diğer oyuncularla paylaşabiliyorsunuz beyler veya siz başka oyuncuların yaptığı parkur ve paylaştığı parkurlarda oynayabiliyorsunuz. Güzel, eğlenceli bir şey, bir mod. Hani ama tabii ana modu kariyer. Online'ı göstermeyeceğim çünkü online oynayacağım insan yok şu an benim. O yüzden kariyer moduna başlıyoruz diyelim beyler. Dediğim gibi ben şey yaptım, tutorial yaptım beyler. Şimdi burada 3 tane şey var gidebileceğimiz. O yarışabileceğimiz 3 tane yarış var beyler. Biri şeyde, Norveç'te beyler. Burada yarışalım mı? Burada yarışabiliriz ya herhalde. Aynen, burada yarışabiliriz. Direkt buradan başlayalım beyler. Bir iki yarış yaparız. Göstereyim size oyunu. Deminki Şkoda'mız. Zaten başka araba şu an yok bizde. Şkoda Fabia Rally2 Evo var beyler. Volkswagen Polo GTI R5 var. Citroen C3 R5 ve Fiesta R5. Buradan beyler en çok denemek istediğim makine tabii ki de Fiesta. Çünkü canavar. Gerçekten canavar abi. Skoda 275 beygir 420 Nm. Ağırlıkları zaten hepsinin aynı. Hepsi 4 çeker. Skoda 275 beygir 420 Nm beyler. Polo GTI 272 beygir 400 Nm. Yani Skoda Polo'dan daha güçlü. Sanırsam Polo burada en zayıf olan. Aynen. Polo burada en zayıf olan abi. Citroen C3 beyler 282 beygir 420 Nm. Fiesta'da 290 beygir 475 Nm torka sahip bu Fiesta abi canavar. Bu Fiesta R5 abi makine. Bak makine budur abi bak. Makine budur, anladın mı? Makine. Makine abi. Yani buradan en zayıf olan ve büyük ihtimalle en yavaş olacak olan Polo gibi gözüküyor ama tabi belli olmaz çünkü yol tutuş şey de var. Yol tutuş olayı da var abi. Bakacağız. Biz tabii Şkoda'mızla başlayacağız abi. Hemen beyler başlayalım. Orada bu arada şey Create yazıyor da beyler. Orada renklerini falan da ayarlayabiliyorsunuz makinenizin. Haberiniz olsun. İsterseniz böyle onun işte dışına böyle sponsorların şeylerini ekleyebiliyorsunuz. Desenlerini ekleyebiliyorsunuz. Oyunun müziğini kapattım beyler. Bu arada siz oyunu alırsanız müzikleri kesinlikle kapatmayın. Oyunun aşırı güzel müzikleri var. Gerçekten sizi gaza getiren ve çok keyifli müzikleri var abi. Ama ben tabii copyright sebebiyle sizlere müzikleri açamıyorum. Maalesef ki. Ama efsane müzikleri var abi. Haydi başlıyoruz abi. Basalım gaza. Hop başladık abi. FPS tabii ki de 60 olmayacak beyler. 50 FPS'lerde gezineceğiz. Söyleyeyim onu şimdiden, haberiniz olsun. Yarışalım bakalım. Önümde ne var? Fiesta mı var? Önümde Fiesta var abi. Fiesta'ya zorlayacak. Birinci şu an Citroen abi. Citroen C3 birinci şu an. Hadi hadi çarpmayın oğlum. Çarpmayın oğlum. Ne yapıyorsunuz ya? Hadi bakalım. Nasıl abi? Nasıl geçtik? Nasıl geçtik abi? Citroen. Citroen zor olacak geçmek galiba. Çünkü Citroen bayağı yürüyor. Bir şey değil mi? Citroen çok yürüyor abi. Hop. Bu benim demin yarıştığım şey ya. Aynen aynen. Bu benim şeyde tutorial'da yarıştığım map beyler. Onun şey yaptı. Onda başladık şu an galiba aynen. Neyse onu da göstereyim size. Size göstermiş olayım. Siz de görün abi. Fiesta beni geçti galiba şu an. Evet. Fiesta geçti abi.
Fiesta geçti beyler ama Citroen'in şu an arkasındayız. Citroen'in şu an arkasında yürüyoruz beyler. Citroen'in şu an arkasında yürüyoruz. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım, geçtik abi. Geçtik şu anlık, geçtik. Bu arada beyler sol tarafta göreceksiniz şeyler var. Böyle hani ufak ufak böyle yarış içinde challenge'lar var. İşte 3 tane drift at diyor. Ben 2 tane drift atmışım şimdiye kadar. 95 kilometreden fazla bir hızla 55 saniyeden fazla bir sürede gidiyor. Ve bir tane daha var işte. Bir şeyler diyor orada. Bu arada beyler fark ettiniz demin şey geçince çamurda lastik sesleri, işte fizik şey sesleri, makine sesleri bambaşka. Asfalta girince makine sesleri bambaşka oluyor beyler. İşte lastik gıcırtıları falan geliyor asfalta böyle ve yol tutuş da bambaşka oluyor. Gerçekten asfaltta makine daha böyle bir yol tutuyor falan. İşte şu an çakıl yerdeyiz mesela. O kadar yol tutmuyor ama tabii çamur gibi de kaymıyor hep. Yani bayağı oyun fizikleri falan güzel. Hoşuma gitti ama bu tabii ki de beyler bir simülasyon yarış oyunu değil. Bu arcade bir simülasyon oyunu. İşte Forza Horizon gibi düşünebilirsiniz bunu ve aşırı eğlenceli abi. Ben çok çok şu an aşırı eğleniyorum abi. Çok zevkli oyun. Ya bir de bunu direksiyonla falan oynasanız zevkli olur mu? Belki, bilmiyorum. Şu klavye ve gamepad'le büyük ihtimalle bu oyun en zevkli olacak. Çünkü dediğim gibi simülasyon yarış oyunu değil bu. O yüzden direksiyona gerek yok burada pek pek fazla. İçeriden ben hiç sürmedim bu arada. İçeriden sürsek ne olur abi? Bir şey diyeyim mi? İçeriden de güzel. Uuu, içeriden de güzel abi. Bir şey diyeyim, ben bu içeriden sürerim artık. Hop hop abi, içeriden daha çok sesler geliyor. El freni çekme sesi falan geliyor bak. Hopa. Hop hop. Abi içeriden daha zevkli. He bak ama içeriden sürerken aynen şu an bug bulduk mesela beyler. İçeriden sürerken direksiyon dönmüyor bak. Şu an şeyler yok, o eller yok ve direksiyon dönmüyor. Tabii oyunda dediğim gibi bu son sürüm değil beyler. Bu bizim için, içerik üreticiler için, işte medya için bir ön versiyon. O yüzden böyle sıkıntılar olabilir. Tabii de gerçek oyun versiyonunda direksiyon dönecektir, emin olun. Hop. Abi bir şey diyeyim mi? 2 tur. Hop kazandık abi. Abi bir şey diyeyim mi? Çok zevkli abi. Kanka çok zevkli bak. Yemin ederim sana oyun almaya değer mi? Kesinlikle değer. Parasına değer mi? Evet, parası pahalı. Ama kesinlikle değer abi bence. Tek sıkıntı ya bu sistem, yani siz elinizdeki sistem bunu kaldıracak mı? Dediğim gibi minimum abi, minimum GTX 1060 gerekiyor. 6 GB'lık veya GTX 970 veya GTX 780, 780 Ti. O kafalarda bir şey gerekiyor veya onların AMD HDR'ler gerekiyor beyler. Minimum bu da minimum bakın. Birinciyiz abi. İkinci Ford Fiesta tabii ki de. Üçüncü Ford Fiesta tabii ki de. Dördüncü Citroen. Beşinci Ford Fiesta. Altıncı Şkoda Fabia abi. Yedinci Volkswagen Polo. Polo 7. sırada. En yakın Polo 7. sırada abi. Polo baya kötü. Ama tabii onun beygiri azdı tabii ki de. Ama sanırsam Polo'da şey yazıyorduk. Baya güzel yol tutuş puanları baya güzeldi. Polo güzel yol tutuyor gibi gözüküyor. Skoda'dan daha iyi yol tutuyordu falan ama baya gerilerde kullanamamışlar. Enter diyelim abi. Üçüncü bu. ikinci bu abi Fiesta'yla. Birinci de bizim Skoda abi, Fabia'mız. Rally 2 Evo muydu? Rally Evo 2 miydi? Canavara bak be. Kaç XP? 420 XP verdi. Level 3 olduk. Deminki yarışı ben aslında yine yapmış oldum. Reputation'da beyler 50 Reputation puan geldi.
Para. Uuu, demin 18.000 gelmişti bana. Şimdi 29.000 oldu. Yok, 29.000 verdi mi oldu mu? 29.000 verdi galiba bu arada. Texture'lar geldi. Yeni sticker'lar falan geldi beyler. Arabamıza yapıştırabileceğimiz 4 tane yeni sticker geldi. Çok güzel. Çok güzel. Bu güzel bir şey bak. Sardı şu an. Çin'de mi yarışalım şimdi yoksa burası neresi? Yunanistan'da mı yarışalım? Bence Yunanistan'da yarışalım abi. Abi 60.000 olsun da şu Fiesta'yı alayım be. Bir şey diyeyim mi? Ha aynen yok. He. Performansı A ama handling'i B Şkoda'nın. Polo'da tam tersi, performansı B yani işte beygir düşük ama yol tutuşu Şkoda'dan daha iyi. Ama Şkoda'nın beygiri ondan daha iyi falan. Bunlar ikisi zaten kardeş oldukları için aşağı yukarı aynı kafada bunlar. Bunun performansı da A, handling'i de A abi. Bunun performansı S, S sanırsam A'dan daha iyi oluyor. Handling'i bunun B, yani yol tutuşu şeyle Polo'yla aşağı yukarı aynı seviyede ama abi performansı yani işte beygir gücü, kuvveti falan S yapmış. Dediğim gibi bu simülasyon yarış oyunu olduğu için o kadar detaylı şey yapmıyormuşlar. Sadece işte beygir sayılarını, verilerini vermişler ve işte performans, handling işte A ya da B işte falan gibi ayarlamışlar onu beyler. Şimdi hemen yarışalım yine bizim şeyle. Peki beyler ben şimdi korkuyorum. Burada bir de yeni şeyler var. Bunların başka böyle canavar versiyonları var. Burada bir beygir değişmiyor. Burada mesela Rank 10'da böyle bir şey var. Thor yazıyor bunda. Mesela buradan Create'den beyler makine yapabiliyorsunuz kendinize. Bakın mesela böyle şu şeyle pattern'a bir makinecik yapabilirim kendime. Buradan şöyle base layer mesela. Şkoda'ya niye yakışır abi? Şkoda'ya bence niye yakışır biliyor musunuz mu? Şkoda'ya bence mavi yakışır be. Şkoda dediğim makine abi bence mavi mi olur? Nasıl olur? Şkoda dediğim makine nasıl olur abi? Yeşil olur ya. Şkoda dediğim makine abi bence yeşil olur. Bence böyle olsun. Bakalım ne olacak abi? Layer 2. Bu da bence aynı olsun abi. Layer bu da bence beyler şöyle olabilir. Şöyle ya da böyle olabilir. Bence böyle iyi abi. Çok güzel oldum beyler, emin değilim şu an. Hani pek bir fikrim yok. Kusura bakmayın kötü olduysa hani ama pek beyaz yapsak nasıl olur? İyice böyle çok kötü olsun falan. Oo beyaz bir şey diyeyim. Oo çok iyi oldu beyazla. Bir şey diyeyim, beyaz da çok iyi oldu abi. Güzel güzel, hoşuma gitti makine. Jantların rengini değiştirebiliyoruz. Beyaz ama jantlar beyaz şimdi güzel oldu. Siyah yapsak onların nasıl olur? Ya da koyu yeşil yapsak. Oo. Canım sen ne diyorsun be kardeşim? Şöyle mi yapsak şöyle mi?
Hadi böyle olsun abi. Bir şey değil mi? Çok iyi oldu. Dur. Back diyelim. Daha şeyler var. Decals var. Bu yeni mesela yakaladığımız stickerlar var. Buna gerek yok. Şey var. Yani numara nerede olsun abi? Numara bence şurada arkada olsun abi. Bu arada 11 numarayı seçmiştim ben beyler. Sponsorumuz kim olsun? KNN sponsor olsun abi. KNN sponsor olsun kanka. KNN sponsorumuz olsun. Başka ne sponsorumuz olsun? AMD var sponsor olarak. AMD abi. Yok mu bir AMD'miz be? AMD sponsorumuz olsun. Bir de şey, Bardahl değil abi. Bilstein olsun. Sponsorumuz. Bir sponsorcuk daha alalım. Biz 4 sponsor alalım kanka. Tabii ki de kardeşim kim olabilir? Tabii ki de Brembo Brakes sponsorumuz olacak. Bir saniye. Tamam, bu kadar. Save and quit diyelim. Bu makineyle yarışacağız şimdi beyler. Çok güzel oyun ya. Beyler bu videoyu hani çok kötü güzel grafiklerde sizlere bu oyunu sunamasam da bu oyunu beyler seriye dönüştüreyim mi? Seri olarak işte kanalda video seri olarak bu oyunu kariyer modunu full baştan sona kadar, yani şu videoda kaldığımız yerden devam edip sonuna kadar çekeyim mi çekmeyeyim mi? Aşağı yorumlara yazın, fikirlerinizi bekleyeceğim beyler. Anket koymuyorum. YouTube anket olayını kaldırmış artık ama aşağı yorumlara yazarsanız beyler çok mutlu olurum. Bence düşük grafik ve orta grafik arası olsa bile grafikler kötü değil bence hiçbir şekilde beyler ve oyun çok zevkli yani, aşırı zevkli. Bununla yarışacağız kanka, bununla yarışacağız.
Rally Raid is a start to finish, point to point race through beautiful.
Tamam. Bir şeyler anlatıyor burada, hiç dinlemeyeceğim bile şu an. Kalabaka şehrinden yarışacakmışız. Bayır yukarı şey diyor, uphill diyor. Yani bayır yukarı yarışacağız. Yani zorlanacak makineler, beygir gerektirecek. Mesela burada Fiesta'da çok iyi olurdu. Bayır olduğu için. Ha mesela şu an Yunanistan'dayız da Yunanca konuşuyorlar. Yunanca konuşuyorlar abi. Ya bizim makineye bak, makineye. Makineye bak reis. Şş. Makineye bak. Kanka ben dışarıdan yarışayım çünkü şimdi bilmiyoruz yolu falan. Asfalta yarışıyoruz ki bu güzel bir şey. Ama reis bir şey değil mi? Benim makine geride kaldı diyecektim tam. Kendine gelmeye başladı. Reis oradan öyle değil. Reis oradan öyle değil. Öyle değil reis. Hop. Toprağa hemen daldı. Tamam, hemen asfaltta yarışıyoruz diyordum. Hemen toprağa daldık abi. Toprağa soktular bizi. Hadi reis, hadi reis. Gazla gazla, zaten birinciyiz şu an. Hemen birinciliği aldık abi. Hemen birinciliği aldık beyler. Bizim Şkoda'mızla. Cengaverimizle. Bas gaza abi, bas gaza. Tünelin içine geçeceğiz. Far yok oyunda. Far tuşu yok. Tabi belki vardı da şu an benim oynadığım versiyonda yok abi. Zaten şu an oynadığım versiyonda benim beyler çok grafik ayarı falan bile yok.
Çok fazla şey ayarlayamıyorsunuz. Oğlum sağa döneceğiz sandım. Map ileri gösteriyordu, bir kafam karıştı orada bir anlık. Oğlum Yunanistan'da böyle yollar mı var ya? Bir şey diyeyim mi? Yunanistan'da böyle yollar varsa reis gidelim. Gidelim bir gazlayalım yani orada. Baksana ne güzel yollar var. Çok güzel parkur değil mi kanka? Ateş yakmışlar lan sağ tarafta, gördünüz mü bilmiyorum. Yağmur yağmaya başladı abi. Üf, yağmur yağıyor kanka. Yağmur yağıyor kanka, hop. Hemen hemen gazla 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 hop. Gazla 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 gazla. Gazla gazla reis, gazla gazla hop. Gazla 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 gazla. Geliyorlar arkadan, yetişiyorlar abi, yetişiyorlar. Gazla gazla. Üçüncü vites hemen hop. Gazla abi. Burada manuel vitesi de alabiliyorsunuz ama tabii gereksiz klavyede manuel vites. Ama isterseniz var yani öyle bir özellik. Manuel vitesi alabiliyorsunuz. Şu an böyle traction control falan işte fren assist falan işte ABS falan var ama minimum seviyede açık hepsi. Yani işte orta seviye, yüksek seviye ve minimum var. Veya direkt kapatabiliyorsunuz. Direkt kapalı denedim. Arkadan itici bir Aston Martin kullanmıştım. Çok zordu. Yani çok fazla kayıyor gereksiz. Çünkü klavyede gaz ayarlayamıyorsunuz ya. Klavyede gaz ya var ya da yok. Yani ya tam gaz var ya da hiç yok. O yüzden ayarlayamıyorsunuz. Traction control açık olması gerekiyor. Klavye oyunu oynarsınız. Ama şu an hepsi minimum seviyede açık ve bu da 4x4 makine olduğundan cengaver. Canavar abi. Canavar. Süper çalışıyor makine. Üf, büyük taşlı, çakıllı, çamurlu yol. Bir şey diyeyim mi reis, ben pro muyum neyim ya? Bu arada kolay seviyede, kolay ayarda değil şu an oyun. Tabii çıktığında yapay zeka belki daha iyi olur bilmiyorum. Şu an kötü demiyorum da hani belki bambaşka bir seviyede olur yapay zeka çıktığında, bilmiyorum. Bu daha hani şey versiyonu oyunun. Deneme versiyonu, ilk versiyonu oğlum. Yağmur yağıyor oradan. Şimşek çakıyor, bir şeyler oluyor, anasını satayım. Neredeyiz lan biz? Helikopter arkamdan sesler geliyor. Çok zevkli abi. Hop dur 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 dur, kayacaktık oradan. İçeriden kullanayım derken kayacaktı. Bak mesela yağmur. Yağmur abi aşırı güzel. Yağmur abi aşırı güzel. Hop hop. Hop haydi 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 haydi. Geldik sona, geldik sona. Abicim geçtik. Cengaverle geçtik abi. Baksana şunun güzelliğine be. Oha bir arkamdan oha. Oha ne gördünüz mü ne oldu abi? Arkamdan çaktılar iki tanesi. Ben bitirmişim yarışımı, duruyorum orada, arkamdan çaktılar arabayı, pert ettiler ya. Tabii ki de Türkiye Şkoda Fabia Rally2 Evo birincili abi. İkinci arkadaşımız Japon galiba. Ford Fiesta R5 ile Volkswagen Polo GTI. 3 tane Volkswagen Polo GTI burada. 3. 4. ve 5. Ama tabii ki de şey abi. Burada normalde Fiesta bayağı birinci olması gerekiyor. Çünkü Fiesta burada yüksek beygirli makine güzel olurdu. Çünkü hep bayır yukarıydı. Neyse. 3. ikinci Fiesta, birinci de Reis. Hani Reis. Bir şey dememe gerek yok herhalde. Konuşmama gerek yok. Görüyorsunuz abi.
Para verdi mi bakalım. Bakalım. XP 550 mi verdi? 550 oldu mu? 550 oldu galiba. Hani 550 oldu. Reputation'da 70 oldu abi. Tamam, vermiyor o kadar. O kadar oldu. Param da 47.000 oldu. Uuu. Yeni şey geldi. Volkswagen Polo için galiba yeni şey geldi. Yeni desen geldi. Texture falan geldi. Ne geldi? Bir şey geldi yani. 4 tane şey yine geldi. Hoşuma gitti abi. Son bir yarış daha yapalım beyler. Son bir yarış daha yapalım. Ama şimdi bu Çin'de mi yapalım yoksa bunu mu? Kanka bence İtalya'da yarışalım.
Do you remember the name of that rookie that you were telling me about the other day?
Uuu, İtalya'da Volkswagen Volkswagen
Ace? Yeah, that's the one.
Okay, kind of funky name, gonna be honest, a little jealous.
Race Touareg 3. Volkswagen Race Touareg.
Yeah, man. James is a great, strong name.
Kanka bu Touareg'e hiç benzemiyor lan bu.
I really appreciate that, bud. Thank you.
Did you know that it's a popular boy's name? It means supplanter or one who follows.
Oğlum ne diyorsun be kardeşim? Ne konuşuyorsun orada arkada ya?
You know, in the 17th century Scotland. Are you reading off the internet?
Reis böyle olsun bakalım.
I would never.
To your phone, put it away.
Volkswagen'e ne gider abi?
You're just reading off the internet.
Volkswagen'e tabii ki de gri renk gider. Bence.
You're an amazing wealth of information, Nolan.
Ya da mavi de gidebilir.
I'm sure people tuned into this to listen to name meanings.
Mavi Fiesta'ya gider abi. Bu bence şöyle gri olsun.
Let's talk about cars and racing.
Şöyle gri bence olsun bu. Bence böyle bir gri. Güzel beyler. Bu kadar güzel olmayacak. Ama zaten güzel makine, yani yakışıklı bir makine değil bu. Çirkin bir şey. Ya Touareg'e de benziyor. Touareg'e benzese güzel. Touareg'e de benziyor bu. Garip bir şey bu abi çok. Çok garip bir makine bu. Kanka şöyle bir şey mi olsun bu? Film şöyle beyaz yapsak bu nasıl olur? Şimdi beyler böyle mi olsun? Böyle mi olsun? Bence böyle olsun abi bu. Jantların rengi de bence siyah olsun da tam siyah yok burada. Beni o hoşuma gitmiyor. Yo varmış lan tam siyah. Böyle mi olsun, tam siyah mı olsun? Bence tam siyah olsun bunda abi. Tamam, her şeyi hallettik. Decals'lardan sticker sticker, tamam bunlara gerek yok abi. Bence şurada olsun abi. Yok, burada olsun bence bunda. Ondan yok. Bence burada olsun abi. Sponsor BF Goodrich. BF Goodrich abi. Sponsor 2. Buna çok sponsor yok ya.
OMP olsun. Başka da yok zaten. Tamam, güzel, böyle iyi abi. Save and quit diyelim. Bununla yarışalım beyler. Hadi bakalım. Bununla yarışalım. Son bir yarış yapalım beyler. Bir de dediğim gibi aşağı yorumlara yazın. İtalya'da yarışacağız abi. Üf, he, ön kaputa da eklemiş mesela ondan. Bak güzel oldu ya, kötü olmadı. Kötü olmadı. Aşağı yorumlara dediğim gibi yazın beyler. Hop, pardon, mikrofonu vurdum. Pardon. Aşağı yorumlara yazın beyler. Söyleyemedim bir türlü. Şey yapalım mı? Seri yapalım mı bunu? Seri olarak gelsin mi? Bence çok zevkli olur. Çok eğlenceli olur. Dediğim gibi grafikler o kadar kötü değil abi. Güzel bence yine de. Başlıyoruz abi. Dur bir dışarıdan girelim de. Uuu, bu bayağı yavaş lan. Bu niye böyle yavaş? Touareg kaç beygir yazıyordu? Hiç beygirine bakmadık bak. Oğlum şimdi çok yavaş lan bu. Ben bununla kimse geçemem ki. Reis ben seninle kimse geçemeyeceğim ki ya. Geçebilecek miyim? Geçemeyeceğim gibi gözüküyor. Orada Peugeot 5008 var galiba önümde. Peugeot 5008 mi 3008 mi ne o? 5008 ya da 3008 olabilir galiba, yani 3008. Önümde bir şey var. Önümdeki ne bilmiyorum. Önümdeki bayağı güzel makine. Ferrari'ye benziyor ama Ferrari değil tabii ki de. Önümdeki bayağı garip bir şey abi. Hoşuma gitti bayağı. Hop hadi. Kamyon gibi sesi var abi bunun. Bu dizel olabilir mi? Bu böyle çok çok turbolanmış düz egzoz. Yani çok turbo basıncı çok yükseltilmiş düz egzozlu dizele benziyor böyle. Yani işte DPF falan atılmış. Düz egzozlu dizel sesine benziyor bu. Böyle 1.9 TDI'lar vardı böyle ciğeri çıkarılmış. Onların gibi bir sesi var bunun. Bu dizel olabilir abi. Emin değilim ama öyle bir sesi var yani. Şimdi bilemem adamlar ne yapmış ama dizele benziyor bunun sesi. Hiçbir fikrim yok. Benzin de olabilir. Benzin de olabilir ama dizele benziyor. Benim kulağıma dizel gibi geliyor. Adam Ferrari'sinde geçti bizi abi bayırda. Anasını satayım, yürümüyor Touareg. Yürümüyor. Baksana adam uçuyor abi, bizimki daha götünü kaldıramadı. Ama alacağız şimdi bak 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 şimdi aşağıda virajda alacağız abi şimdi. Orada frene basmayacaktım. Zaten gitmiyor. <laughs> Zaten gitmiyor. Niye frene basıyorsun? Salla gitsin işte makine. Oo, bir şey değil mi? Ha, iki tur var burada. Burada iki tur var reis. Oo shit. Oha, adam her taraftan solluyorlar beni. Benim makine niye gitmiyor peki? Cidden benim makine niye gitmiyor abi? Gazla gazla gazla. Hop. Hop. Haydi gazla reis. Bas gaza bas gaza. Yokuş aşağı yokuş aşağı reis. Bas gaza. Bas gaza yokuş aşağı. Bayır yukarı zaten yürümüyor. Yokuş aşağı var yürü anasını satayım. Yokuş aşağı var yürü. Hadi bas gaza reis.
Burada çok frene bastım sanki. Zaten bayırdı çok dik ya. Çok basmayacaktım o kadar frene ama zaten onlar çok yavaşladı orada, tamam. Sıkıntı yok abi. Onlar da çok fazla zaman kaybetti orada. Bayırda abi frene bastığın gibi yavaşladığı için bayırda hiç hiç fren kullanmayacaksın. Bir tık yapacaksın yetti abi. Frene dokunduğun gibi bayırda zaten duruyor, yavaşlıyor çok fazla. O yüzden mesela burada fren kullanmayacağım bile. Gördüğünüz gibi direkt frensiz sadece bir el freni çektim. Çok hafiften dokundum arkası kaysın diye. Mesela şu bayırda şimdi bana yetişecekler abi. Yani ben ne yapayım ki anasını satayım. Ben ne yapabilirim bu bayırda beni geçmemeleri için? Her türlü geçecekler abi beni burada. Yani adamların makineleri yürüyor. Benim makine yürümüyor anasını satayım. Ne yapayım? Tamam, burada çok fren kullanmadım. Bu defa çok güzel oldu abi. Burada çok fren kullanmadığım için müthiş bir hızlı gidiyoruz şu an. 140, 150, 157 ile atladık abi orada. Hadi gelin de yetişin bakalım şimdi. Ama yetişiyorlar abi. Abi yetişiyorlar. Abi yetişiyorlar. Anasını satayım. Tamam, kazandık. Müthiş. Müthiş abi. Cemo kazandık birinci Touareg'imizle. Volkswagen Race Touareg 3 ile kazandık. İkincisi Mini John Cooper Works Buggy by X-Raid'miş ikincisi. İkinci. Laffite G-Tech X-Road. Laffite G-Tech X-Road üçüncüden başlıyor 6.ya kadar. 4 tane Peugeot 3008 Dakar Maxi var. Sonra Laffite var yani yine. Aynen başka da yok zaten. Tamam, başka da yokmuş. Diğerleri hepsi aynı modeller. Bakalım. Laffite bu galiba. Yok, bu mu Laffite? Touareg. Touareg Reis. Touareg. Race Touareg. Öyle bir isim koyuyor. Race Touareg. XP level 4 oldu galiba. Galiba level 4 olduk. Reputation'ımız bayağı arttı. 100 oldu. İkinci level oldu reputation'ımız. Para 65.000 euro oldu. Demek ki Fiesta alabiliriz şu an abi. Stickerlar geldi. Horoz sticker falan geldi. Bir tane sticker geldi sadece. Tamam. Güzel. Bu yarış da güzeldi. Beyler oyun çok zevkli ya, değil mi? Abi çok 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 sarmıyor mu? Ne bileyim ben oynuyorum diyeyim, bana çok hoşuma gidiyor. İkinci şeyimiz ama şurada bir yarışımız daha var. Bu Çin'de bir yarış. Onu yapacağız. Önümüzdeki bölümden, önümüzdeki bölüm olursa yapacağız. Gel istemezseniz videonun altına istemediğinizi belirtirseniz, yani abi çekme derseniz de ben video dışında oynayacağım bunu. Burada South Africa'da, yani Güney Afrika sanırsam Lions Head diye bir yarış var. Burada da şeyde yine Yunanistan'da. Bakın şey Medusa'nın kafası orada Yunanistan ya. Güzel yarışlar var abi. Güzel yarışlar bekliyor bizi beyler. Bu videolu bu kadar olsun beyler. Hoşunuza gittiyse, oyun hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse, benim tanıtımım hoşunuza gittiyse yine aşağıdan beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Abone olmadıysanız.
Dediğim gibi bunu seriye çevirelim mi? Seri olarak bunun videosu gelsin mi? Aşağı yorumlara yazın beyler. Bekliyorum. Kesinlikle yazın, yazın. Yani istemiyorsanız da aşağı yine yazın. Abi gelmesin. Çok istemiyoruz diye. Farming yine gelecek. Bu şimdi bizim tayfaya söylüyorum bunu. Farming yine gelecek beyler. Oraya merak etmeyin. Farming'in yerine gelmiyor bu. Sadece ekstra bir oyun. O yüzden gelsin mi gelmesin mi yazın aşağı. Çok önemli bu benim için. Kendinize bakın. Hoşçakalın abi. Oyun çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel. Alınır mı alınır. Tek sıkıntı işte sisteminiz kaldıracak mı? Kaldırıyorsa alın abi. Bence oynayın. Çok zevkli. Ki bu son sürüm bile değil. Son sürüm tabii çıkınca oyun 2 gün sonra. Size göre bir gün sonra. Daha da güzel olacaktır inşallah diye düşünüyorum. Böyle. Kendinize bakın beyler. Hoşçakalın. Önümüzdeki bölümlerde, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyeyim. Bay bay.